Evet değerli Ulusal Kanal izleyicileri, Türkiye'nin deniz mekansal planlamasında ilk çalışma yayınlandı. Mavi Vatanı derinleştirecek kritik çalışmayı Ankara Üniversitesi Deniz Hukuku Ulusal Araştırma Merkezi yaptı. İşte bu çalışmaya imza atan o merkezin müdürü Sayın Doktor Mustafa Başkara stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz değerli hocam.
Hoş bulduk Adnan Bey.
Dün bu çalışmanın ilk düşmesiyle beraber hepimiz heyecanlandık. <clears throat> Çünkü Mavi Vatan çalışmaları Ulusal Kanalı ve her Türk yurttaşını çok heyecanlandırıyor özellikle. Biz tabii çok ilgiliyiz bu konuya. O bakımdan sizin bizi kırmayarak, stüdyoya gelerek bu çalışmayı anlatmanız da ayrıca bizim için çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne demek? Bizim için burada olmak, Mavi Vatan'ın konuşulduğu yerlerde yer almak bir görev bilinciyle yapılan bir çalışmadır. Aynı heyecanı 85 milyonla beraber bizler de paylaşıyoruz.
Evet. Tabii yayın sıkışıklığınızı da biliyorum. O yüzden hemen başlamak istiyorum. Bu deniz mekansal planlama haritası ne anlama geliyor? İşlevi nedir?
Efendim, deniz mekansal planlaması haritası yansıda da gördüğünüz üzere artık Türkiye'nin Mavi Vatan ülküsünün içinin doldurulacağı bir aşamaya geçtiği anlamına geliyor. Artık biz denizlerimize daha fazla sahip çıkacağımız, denizlerimizdeki faaliyetlerimizi, bu faaliyetler ekonomik olur, ticari olur, çevresel koruma olur, bütün bunların daha fazla aktif ve etkin bir şekilde sahip çıkılacağı, korunacağı ve sürdürülebilir bir çerçevede de daha gelecek nesillere emanet edileceği bir sürecin başladığı anlamına geliyor.
Bu çalışmalar yeni mi başladı hocam? Yani merkezinizin kuruluşu itibariyle veya bu çalışmalar ne zaman başladı?
Efendim, esasen bizim merkezimizin bu konulara odaklanmasını birkaç yıla dayanıyor. Ama bunun ötesinde Türkiye'nin deniz alanlarındaki faaliyetlerinin en başından itibaren bir özeti bu haritada yansımış durumda. Açık veri kaynaklarından elde edilen verilerle, ilgili tüm bakanlık kurum kuruluşların ellerindeki yapılarla bu harita zenginleştirilmiş durumda. Aslında bugün buraya bakıldığında reelde var olan faaliyetleri de görmekteyiz. Ama diğer taraftan daha olası, potansiyel, gelecekte ülke menfaatine hizmet edebilecek sektörel faaliyetlerin de yansıtıldığı bir harita görmekteyiz. Türkiye bakımından bu çalışmalar geçtiğimiz yıllardan beri ilgili tüm kuruluşların itinalı bir şekilde çalışmasıyla yürütülmekteyken uluslararası alanda da bakıldığında çok eskilere dayanmıyor. 2010'larla beraber artık bu deniz mekansal planlama konusu daha fazla konuşulmaya başladı. 2014'te Avrupa Birliği konuyu ajandasına aldı. Bir direktifi 2014'te yayınladı ve şu anda bazı ülkeler bu konudaki çalışmalarını somutlaştırdı. Bu haritada bizim için önemli olan şey sadece Türkiye'nin karasuları değil, bunun ötesinde Karadeniz bölgesinde münhasır ekonomik bölgemiz. Şu şekilde ifade edeyim. Karadeniz bölgesinde bu sınırlar kıyıdaş devletlerle yapılan anlaşmalarla ortaya konulmuş münhasır ekonomik bölge sınırlarımızdır. Akdeniz'e de inildiğinde ise evet.
Özür dilerim hocam, o sınırlarla ilgili, yani Karadeniz açısından soruyorum.
Orada bir tartışma, Ege'de olduğu gibi bir tartışmaya, bir çekişmeli bir durum var mı?
İhtilaf yok.
İhtilaflı bir durum var mı?
Şu anda bizim Karadeniz bölgemizde ihtilaflı bir deniz alanından bahsetmiyoruz. Burası zaten Sovyet döneminde Sovyetler Birliği ile daha sonra da onun mirasçısı devletlerle yapılan anlaşmalarla somutlaştırılmış. Daha sonrasında da münhasır ekonomik bölge olarak da ilan edilmiş. Türkiye'nin herhangi bir ihtilaf barındırmayan bölgeleri olarak karşımıza çıkıyor. Akdeniz'e indiğimizde ise 2011 yılında bu bölgede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile yapmış olduğumuz bir kıta sahanlığının sınırlandırması anlaşması var. Bu koordinatlar o dönemde zaten Birleşmiş Milletler nezdinde de bildirimde bulunulmuştu. Yine devamında şu bölgede 2019 yılında Libya ile yaptığımız anlaşma var ve bu harita Libya ile yapılan sınırlandırma anlaşmasında yansıtan bir harita. Geri kalan kısımdaysa Türkiye'nin kendiliğinden var olan ve ilana tabi olmaksızın var olan kıta sahanlığı sınırlarının dış çizgisini göstermekte ve bunlar da yine Birleşmiş Milletler'e iletilmiş sınırlardır. Eğer Ege Denizi'ne bakıldığında ise bu haritanın çalışıldığı hat şu şekilde, ortay hat dediğimiz yukarıdan aşağıya iki ana kara arasında ortay çizginin eşit uzaklık mesafeleri baz alınarak yapıldığı ve bu manada da ilk defa çizildiği bir haritadır. Ama bunlar tabii ki bu deniz mekansal planlaması haritasının uygulama sahalarını oluşturuyor. Bunun bir deniz yetki alanı teşkil etmediğini de özellikle belirtmemiz gerekiyor. Buralar bizim haritamızda Türkiye'nin denizdeki ekonomik faaliyetlerden maksimum faydayı, sürdürülebilirlik ve deniz çevresinin korunması temelinde uygulama sahasını belirlerken Karadeniz ve Akdeniz'de konu daha netti. Ama Ege Denizi'nde Türkiye'nin on yıllardır savunduğu, bizim de Deniz Hukuku Ulusal Araştırma Merkezi olarak kendi bünyemizdeki tecrübemiz ve rehberliğimizle ortaya koyduğumuz uluslararası hukuka uygun olan hattı dış sınır olarak belirlemiş olduk ve bu deniz mekansal planlamasının uygulama sahasını ortaya koymuştur.
Hocam bu kalın çizgi sınırı belli ediyor ama başka işaretler de var. Gerçi açıklamaları var ama izleyicilerimizin daha yakın anlaması açısından diyelim ki burada pembe, açık pembe renkli görüyoruz, yeşil alanlar görüyoruz.
Tabii. Evet.
Bunlar neyi ifade ediyor?
Efendim bu harita aslında sektörlerin tümüyle bir uyum içerisinde deniz alanlarında faaliyet göstermesine hizmet eden bir haritadır. Bugün deniz saha planlaması dediğimizde ticari sektörlerin çevresel koruma ve ekosistem temelli bir yaklaşımla uzun soluklu bir şekilde denizlerin korunmasına hizmet etmek üzere yapılan bir çalışmadır. Burada bizim baktığımızda pembe alanlar askeri eğitim alanlarını gösterir, harekat eğitim sahalarını. İşte farklı bir renkte taşımacılık alanlarını görürüz. Enerji arama, sondaj faaliyetleri için farklı bir renk kullanılmıştır. Aslında buradaki her bir sembolün ve harita ölçeği nedeniyle şu an göremediğimiz birçok arka planın bir anlamı ve denizdeki uygulama sahasında bir karşılığı vardır. Bütün bunlar aslında Türkiye'nin denizlerden daha etkin ve aktif bir şekilde faydalanmasına hizmet edecek bir planlamanın ürünüdür.
Evet.
Peki bu çalışma hani Mavi Vatan açısından, Mavi Vatan siyaseti artık devletin ulusal siyaseti haline geldi. Ne gibi faydası olacak? Mavi Vatan'la ilişkisi ne olacak?
Şöyle, bu harita aslında Türkiye'nin mavi vatanı daha somut bir şekilde savunduğunun, bunun içini doldurduğunun, bunu faaliyet alanlarını çeşitlendirip çoğaltarak daha etkin bir şekilde varlık gösterdiğinin resmi olacak. Bundan sonra Türkiye'nin refahının artması için, Türkiye'nin denizlerdeki etkinliğinin ve faaliyet alanlarının genişlemesi için bir rehber ortada var. Bu rehberin eşiğinde ilgili kurum kuruluşlar, özel sektör beraberinde nerede bir rüzgar enerji santrali kurarım sorusunu sorduğunda aslında deniz mekansal planlaması buna hizmet edecek. Veyahut da taşımacılık alanında veya bir liman bölgesinde yeni bir ihtiyaç doğduğunda buna yönelik potansiyel nerede var denildiğinde aslında bizim bilim temelli akademik araştırmalarla ortaya koymuş olduğumuz rehberler buralara yol gösterecek ve daha hızlı bir şekilde bu alanlardan istifade etme imkanını biz sahip olmuş olacağız.
Evet. Bu çerçevede bir kurul oluşturulması gündemde.
Evet.
Yani hem Cumhurbaşkanlığı himayesi ve Dışişleri Bakanlığı öncülüğünde bir kurul oluşturulması gündemde. Bu kurulun işlevi ne olacak? Yani ne amaçla böyle bir kurul oluşturuluyor?
Şöyle, deniz mekansal planlaması konusu dünyada çalışılırken bu işler ya belli bir bakanlığın uhdesinde ve koordinasyonunda ya da bakanlıklar üstü bir mekanizmayla tüm bakanlıkların ve ilgili sektörlerin temsil edildiği bir mekanizmayla yönetilir. Bu zaten dünyadaki deniz mekansal planlaması yaklaşımının da temelini oluşturur. Bunu biz nerede görüyoruz? UNESCO tarafından yayınlanan deniz mekansal planlaması rehberinde görüyoruz. Ve bu rehbere göre ülkelerin birçoğunda belli bakanlıklar bir koordinasyon görevi üstleniyorken Türkiye gibi denizle ilgili birçok farklı bakanlığın yetki alanlarının bulunduğu ülkelerde bir koordinasyon mekanizmasını bakanlıklar üstünde, Cumhurbaşkanlıkları nezdinde, varsa başbakanlıklar nezdinde örgütleyip bu koordinasyon kurulu marifetiyle denizdeki hangi alanların hangi amaca tahsis edileceği, çakışan bir alan varsa, yani bir bölgede hem rüzgar çok iyi esiyor ve burada bir yenilenebilir rüzgar enerji santrali kurabilecek ama aynı zamanda denizde balık da çok fazla var. O zaman ülkenin menfaatleri doğrultusunda hangisine öncelik vermek icap eder sorusuna bu kurul cevap vermesi icap eder. Bu noktada da böyle bir girişimin olduğunu biz de memnuniyetle sizlerle beraber öğrenmiş bulunuyoruz. Bu kurulun da aslında ülkenin mavi vatana hizmet etmesinde somut katkıları olacağına inanıyoruz. Çünkü deniz mekansal planlama birinci adım.
Bu mekansal planın içinin doldurulacağı mavi ekonomi sektörleri var. Mavi büyümeyi yakaladığımızda ülke refahını da daha ileriye taşıyacak, denizdeki potansiyel kaynaklardan ülke vatandaşlarının maksimum faydasını elde etmesini sağlayacak bir sürece de birlikte ilerlemiş olacağız.
Yani bu kurulda anladığımız kadarıyla Dışişleri Bakanlığı'nın öncülüğünde olacak ama Milli Savunma Bakanlığı, Enerji Bakanlığı, Ulaştırma Altyapı Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı gibi bakanlıklarında temsiliyle oluşacak bir yapı olacak.
Tabii doğal olarak yani şu anda teşekkül etmiş değil bu kurul. O yüzden biz de sizlerle beraber muhtemelen bir Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle bundan haberdar olacağız.
Evet.
Ama deniz alanlarına bakıldığında Tarım Orman Bakanlığı'nın balıkçılık su ürünleriyle ve yine aynı zamanda Doğa Koruma Milli Parklar üzerinden biyoçeşitlikle, Ulaştırma Bakanlığı'nın doğal olarak Denizcilik Genel Müdürlüğü marifetiyle tüm denizciliği düzenlemesi, yine limanlarla ilgili kıyı yapıları tesislerle, yine Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'yle, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bakıldığında mekansal planlamadan çevre yönetimine, tabiat varlıkları korumadan iklim başkanlığına, her bir bakanlığın, yani Kültür Turizm Bakanlığı'na baktığınızda müzeler ve kültür varlıkları deniz altındaki batıklarla ilgili çalışıyor. Yine baktığınızda Milli Savunma Bakanlığı'nın asli işi güvenlik, Deniz Kuvvetleri Komutanlığımız tamamıyla denizle ilgili bir gündemi var. Yani Türkiye'de ilk bakışta ya acaba bu bakanlığın da denizde bir yansıması var mıdır diye düşüneceklerinizin bile denizde yapmış olduğu faaliyetler ve çalışmalar var. O yüzden bu kurulun ben de öngörüm kapsayıcı, mümkün mertebe farklı kurum kuruluşların temsil edildiği ve bu deniz mekansal planlamasının mavi ekonomi ile birlikte senkronize bir şekilde hayata geçirilmesinin en hızlı şekilde ilerletilebileceği bir yapı olarak, mekanizma olarak kurgulanabileceğini tahmin ediyorum.
Değerli Mustafa Hocam, siz açıklarken Avrupa Birliği'nin 2014'teki direktifine atıfta bulundunuz, UNESCO genelgesine bahsettiniz. Yani bu çalışmanın deniz yetki alanlarında olduğu gibi bir uluslararası iz düşümü nedir, geçerliliği nedir? Bizim bunu hani bir onaylayacak bir yer var mıdır? Bu tamam, evet bu Türkiye'nin mekansal planlama haritasıdır deyip kabul edilecek bir uluslararası bir geçerliliği nasıl oluyor?
Şöyle, deniz mekansal planlamaları her ülke kendisi bunu yapabilir. Türkiye gibi bağımsız, egemen devletler benim deniz mekansal planım budur der ve bunun muhatabı da Birleşmiş Milletler'in yetkilendirmesiyle UNESCO bünyesinde oluşturulan Hükümetler Arası Oşinografi Komitesi'dir. Avrupa Birliği açısından meseleye bakıldığı takdirde Avrupa Birliği kendi işleyişinde konuyu UNESCO ile bir anlaşmayla beraber götürdüğünden onların kendi iş mekanizmaları da vardır. Ama Türkiye Avrupa Birliği'nden bağımlı olarak değil, kendi bağımsız bir şekilde sürecini yönettiği için bu noktada Türkiye'nin bu yapmış olduğu deniz mekansal planlamayı dünkü Dışişleri Bakanlığımızın açıklamasında da belirtildiği üzere UNESCO'ya bildirilmesi suretiyle artık Türkiye denizlerde hangi faaliyetleri ne şekilde icra edeceğini de net bir şekilde ortaya koymuş olacak.
Evet.
Tam bu noktada değerli hocam, geçtiğimiz günlerde Yunanistan'da benzer bir şekilde deniz mekansal planlama haritası yayınladı ve Türkiye'den hem Dışişleri Bakanlığı'ndan, bugün de Milli Savunma Bakanlığı'ndan buna ilişkin tepkiler geldi. İşte tek taraflı olduğu, kabul edilemez olduğu ve bir geçerli olmadığını değerlendirmeler geldi. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Esasen Dışişleri Bakanlığımızın, Milli Savunma Bakanlığımızın konuyla ilgili yaklaşımı meselenin Türkiye açısından ne şekilde anlaşıldığını ortaya koyuyor. Biz deniz hukuku bakımından yapılacak bir değerlendirmeyle konuya bakacak olduğumuzda ise Yunanistan'ın işte dün ilan etmiş olduğu sözde deniz mekansal planlaması Türkiye'yi karasuları alanına hapsetme politikasının bir sonucu gibi yansıyor. Ama uluslararası hukuka göre konuşacak olursak, ki ben de bir deniz hukukçusu olarak bunun usulü, uluslararası hukukun meseleye nasıl baktığı çok açık. Dünkü yazılı açıklamada da ifade edildiği üzere Ege Denizi'nde de olduğu gibi, Akdeniz gibi yarı kapalı denizlerde uluslararası hukuk tarafların anlaşmasıyla sınırların belirlenmesini önceler. Tarafların deniz sınırlandırma anlaşması noktasında bir nihai karara varmasında süreçte sorun varsa o zaman bu ihtilafı tırmandırıcı hareketlerden uzak durulmasını tavsiye eder. Bu noktada aslında kıyı devletlerinden beklenen ortak bir anlaşmayla sorunun çözümünü tartışmak. Esasen Türkiye adına Cumhurbaşkanımız tarafından bu çağrı defaten yapıldı. Dünkü çalışmada da bu çağrının bir benzerini görüyoruz. Bu çağrı şu: artık Akdeniz yarı kapalı bir deniz olarak tüm paydaşları bir masaya oturalım. Buranın geleceğini hep beraber konuşup tartışalım dedi Cumhurbaşkanımız. Benzerini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de defaten Güney Kıbrıs Rum yönetimine karşı da yapmış durumda. Ama şu ana kadar bu çağrıların sonuçsuz kaldığını görmekteyiz. Diğer taraftan bunun yapılmadığı durumda aslında kıyı devletlerinin gerilimi tırmandırıcı faaliyetlerden uzak durması beklenir. Ama maalesef buna da bir uyum sağlanmıyor. Burada da bir gerilimi tırmandırıcı aksiyonlar zaman zaman karşılaşılıyor. Burada bizim cevabımız şu: uluslararası hukuk karşılıklı iki ana karası olan kıyı devletlerinin sınırlarını çizerken bir eşit uzaklık çizgisi belirleyip bu çizginin ortak noktalarını tam da şöyle söyleyelim. Mesela Türkiye'de şu noktayla buradaki Yunanistan anakarasının en yakın noktalarını birleştiren bir çizgi, onun orta noktası.
Evet.
Şurada yine aynı şekilde yukarıdan aşağı geliyor. Burada da yine aynı şekilde bu orta noktaların birleşimiyle çizilen sınıra ortay hat diyoruz.
Ortay hat.
Bu ortay hat uluslararası hukuka göre iki ana kara arasındaki kıta sahanlığının dış sınırı olması icap eder.
Ama bunun ötesinde bu ortay hattın ters tarafında kalan bir ada varsa bu adaya uluslararası hukuk sınırlı etki verir. Bu sınırlı etkinin sınırını belki başka zaman tartışırız ama şu an konumuz deniz mekansal planlama olduğu için sorunuza cevaben bu kadarını ifade edeyim. Her ne kadar bu ortay hat deniz yetki alanı ifade etmiş olmasa da bu haritanın amacına uygun şekilde değerlendirildiğinde Yunanistan'ın dünkü yapmış olduğu çalışmaların da hukuki temellendirmeden yoksun olduğunu çok net ifade edebiliriz.
Burada Yunanistan'ın iddiası nedir hocam?
Yunanistan'ın iddiası burada göstermenin zor olduğu bir şey. Ben bunu göstermekten bile ar ederim açıkçası.
Evet.
Türkiye'yi böyle kıyılarımıza hapseden,
Yani o şu ortay çizgiyi şuradan mı?
daha da yakınlara alan, yani bizim göstermek dahi istemediğimiz bir çalışma açıkçası.
Bunun bir geçerliliği var mı? Onu öyle göstermesinin.
Bunun hiçbir geçerliliği yoktur. Zaten yok hükmünde olduğu defaten daha evvelki Kasım ayında onların yapmış olduğu bir sözde Avrupa Konseyi'ndeki görüntüde de Dışişleri Bakanlığımız tarafından ilan edilmiştir. Burada uluslararası hukuk temelinde bir cevap verilecekse bunu hangi hukuk profesörüne sorarsanız onlar da uluslararası yargı kararları, içtihatlar ve uluslararası deniz hukukunun temel kuralları, örf adet hukuku kuralları nezdinde Türkiye'nin de on yıllardır savuna geldiği politikasının da yansıması olan ortay hat meselesini size gösterecektir.
Evet. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni sormak istiyorum son olarak.
Evet.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili de benzer bir deniz mekansal planlama haritası gündemde sanırım.
Gündemimizde biz DEHUKAM olarak, Deniz Hukuku Ulusal Araştırma Merkezi olarak biz bunu çalışacağız.
Yine sizin, evet. O çalışma başladı mı ya da ne aşamada?
Ya bu süreçler devam ediyor. Şimdi bu harita dün ilan edildiği ana kadar ülkemizde çok sınırlı sayıda kişi bu haritanın bu kadar itinalı bir şekilde çalışıldığından haberdardı. Biz bunların neticede mutfak çalışmasını her zaman yürütüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tüm ilgili kurum kuruluşları bu tarz çalışmaları uzun yıllar yapıyor. Yeri ve zamanı geldiğinde açıklanması uygun olan dönemlerde bunlar kamuoyuyla paylaşılıyor. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de deniz mekansal planlamasının yapılarak oradaki deniz kaynaklarından adadaki kardeşlerimizin en iyi şekilde faydalanması gibi bir ülkümüz var. Bu noktada biz bunun böyle olması ihtiyacını hissediyoruz. Akademik anlamda, bilimsel anlamda da buna hizmet eder şekilde de her zaman hazır bulunuyoruz. Bu noktada böyle bir gündemimizin olduğunu da paylaşabilirim.
Çok teşekkürler hocam. Çok ayrıntılı bir şekilde izah ettiniz ama eksik kalan bir nokta olmasın diye sizin aktarmak istediğiniz son bir konu var mıdır?
Ya kısaca özetlemek gerekirse burada deniz alanlarının ekonomik faaliyetlere de hizmet eder şekilde kalkınma öncelikli, korumayı da her zaman ön planda tutan sürdürülebilirlik ve ekosistemin korunması amaçlarıyla uyumlu şekilde yansıtılmış bir harita var. Bu harita canlı bir harita. Bu harita yaşayan, Kıyı devletinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin denizlerdeki hak ve menfaatlerine göre öncelikleri değiştiği takdirde bunları haritaya yansıtabilen, olası bir işte deniz yetki alanının daha ileri bir noktada olması halinde bunların da muhakkak yansıyacağı ama her zaman içinde Mavi Vatan'ın 85 milyonun menfaatine içinin doldurulması için var gücüyle daha nitelikli ve planlı bir şekilde çalışılmasına hizmet edecek bir harita olarak özetleyebiliriz.
Evet, çok teşekkürler hocam.
Biz de teşekkür ederiz.
Yayınımızın sonuna geliyoruz. Evet, Ankara Üniversitesi Deniz Hukuku Ulusal Araştırma Merkezi Müdürü Doktor Mustafa Başkara ile Türkiye Deniz Mekansal Planlaması'nın haritasını konuştuk. Amacını, işlevini, ulusal düzeyde mavi vatanda ve mavi ekonomide aynı zamanda Türkiye'ye katacağı faydaları konuştuk. Ankara stüdyosundan Ulusal Kanal izleyicilerini selamlıyoruz.